Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik kontrol altında görünüyor. Son beş ayda sürekli olarak gerileyen işsizlik oranı şubat ayında bir önceki ayda olduğu gibi sekiz nokta üçte sabit kaldı. Şubat ayında istihdamın iki yüz yirmi yedi bin kişi arttığı belirlendi. Böylece iki yüz altı bin olan resmi beklentiler de aşılmış oldu. Kamu ve özel sektörün dahil olduğu bu rakamlarda aslan payı endüstride. Amerikan İş Kurumu istatistiklerine göre işsizlik son üç yılın en düşük rakamlarına ulaşmış oldu. Amerikan Merkez Bankası Fed'e göre iki bin on iki ekonominin düzelmeye başladığı yıl olacaktı. Gelen işsizlik rakamları da eğilimin bu yönde olduğu izlenimini güçlendiriyor. Bu veriler bir kişiyi daha fazlasıyla memnun ediyor. O da Başkan Barack Obama. Obama iki bin on iki başkanlık seçimlerine sosyal güvenlik reformunu başarmış ve işsizliği düşürmüş bir başkan olarak girmek istiyor. üç aydır istihdam Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz bin kişinin üzerinde genişliyor.